10 Nisan günü Canva yeniliklerini tanıttığı bir lansman etkinliği düzenledi. Los Angeles'ta düzenlenen bu etkinlik aynı zamanda bizlerle de canlı bir şekilde online platformlardan paylaşıldı. Ben de bu etkinliği izleme fırsatı buldum. Özellikle yapay zeka, arayüz ve data anlamında yapılan geliştirmeler oldukça dikkat çekici oldu. Siz de bu geliştirmeleri kullanmak istiyorsanız ana sayfanızda buralarda bazı zarflar çıkacak. Eğer henüz güncelleme almadıysanız, göremiyorsanız yenilikleri, bu zarflara tek tek tıklamanız gerekiyor. Ardından tüm yenilikleri görebileceğiniz buradaki yenilikleri göster butonuna tıklayacaksınız. Burada gelen bütün güncellemeler yer alıyor. Ben de bugün sizlere en çok beğendiğim, en dikkat çekici olan özelliklerden bazılarını tanıtmak istiyorum. Arayüzde yapılan değişikliklerle başlayalım. Öncelikle ana sayfada sağ üst tarafta bulunan profil ayarları sol tarafa, sol alt köşeye alındı. İkinci olarak da buraya böyle bir arama kısmı geldi. Burada tasarımlarınızı arayabiliyorsunuz. Dilerseniz tür, kategori, marka sahibi ve değiştirilme tarihi gibi filtreleri kullanarak tasarımlarınıza daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şablonlar buraya da alındı. Yine sol tarafta da hala duruyor. Bir de Canva yapay zeka buraya alındı. Burada oldukça ilginç özellikler var. Aslında bana gelmeyen bir özellik daha var burada. Artık yapay zeka ile tasarım da oluşturabileceksiniz. Bana henüz o güncelleme gelmedi ama yakın zamanda geldiği zaman onu da tanıtırım. Görsel oluşturabiliyoruz. Zaten biliyorsunuz Dreamlab uygulamasıyla farklı farklı görseller oluşturabiliyorduk ama burada artık daha gelişmiş bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Belge taslağı oluşturabiliyoruz. Bildiğiniz dokümanları yapay zekayla da oluşturabiliyoruz. Burada komutları yazdığımız zaman ya da sesli komut verdiğimiz zaman çok güzel belgeler oluşturuyor. Aynı zamanda benim için kod yaz diyerek de farklı web siteleri, testler, oyunlar oluşturabiliyorsunuz. Burada yapabileceğiniz bazı uygulamalar yer alıyor. Sanıyorum bu yeni geliştirmelerin en dikkat çekici özelliği, artık hiçbir kod bilginiz olmasa bile ufak tefek projeler yapabilir hale geleceksiniz. Ana sayfaya yeni gelen iki tane buton var. Bir tanesi fotoğraf. Artık fotoğraflarınızı buradan düzenleyebilirsiniz. Aynı zamanda burada popüler uygulamalardan bazıları da yer alıyor. Ayrıca yeni gelen bazı uygulamalar da var. Örneğin biliyorsunuz burada arka plan kaldırma özelliği çok iyi çalışıyor. Ama dilerseniz arka planı kaldırmakla kalmayıp komut vererek oradaki görseli de değiştirebiliyorsunuz. Arkaya dağlar ekle, orman ekle, işte ev manzarası ekle gibi şeyler yazdığınız zaman çok güzel şeyler yapabiliyor. Perspektifleri düzenleyebiliyorsunuz. Burada yeni uygulamalar da gelmiş durumda.
Aynı zamanda e-tablo kısmı var. E-tablo kısmı sanıyorum Canva Uncharted lansmanının en dikkat çekici ikinci özelliği. Artık Canva'da bilgilerinizi düzenleyebileceğiniz, özellikle bunu görsel olarak yapabileceğiniz bir e-tablo sistemi geldi. Bildiğiniz Excel tablosu gibi ama çok daha görsel, çok daha dinamik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki eylemler kısmından yapay zeka desteğiyle çeviriler yapabilirsiniz. Boş hücreleri doldur diyerek toplu işlemler yapabilirsiniz. Sihirli grafikler oluşturabilirsiniz. Burada da işimizi oldukça kolaylaştıracak bazı özellikler yer alıyor. Sihirli grafikler aynı zamanda burada da yer alıyor. Biliyorsunuz zaten e-tablolarda grafikleri çok sık kullanabiliyoruz. Artık bilgilerinizi burada görsel, video, grafik ekleyerek çok rahat bir şekilde düzenleyebilir ve takım arkadaşlarınızla paylaşarak ortak çalışma alanı yaratabilirsiniz. Şimdi ben bir sunum sayfası açtım. Tasarım sayfasına yeni eklenen özelliklerden birinden bahsedeceğim. Şimdi bildiğiniz üzere ben bu sunum sayfasını çoğaltmak istediğim zaman buradaki artı ikonuna tıklıyorum ya da şurada çıkıyorsa eğer sayfa ekle butonuna tıklıyorum. Ve bana yine sunum sayfası boyutunda bir sayfa açıyor. Ancak şuradaki oka tıklarsam ben bunun yanına bir video sayfası açabilirim. Bir beyaz tahta sayfası açabilirim. Bunların hepsini bir arada kullanmak istiyorsam ve yeni yeni sekmeler açmaktan yorulduysam bu kısımdan tek bir sayfadan aslında farklı tasarımlara ulaşabiliyorum. Dilerseniz burada ızgara görünümünü de değiştirerek kolaylıkla istediğiniz sayfaya ulaşabilirsiniz. Benim çok işime yarayacak bu. Özellikle kurumsal kimlik tasarımı yaparken logo için, sosyal medya için, ambalaj için ayrı ayrı sayfalar, sekmeler açmam gerekiyor. Ama artık bunların hepsini tek sayfada, tek marka isminin altında yaptığım zaman aslında otomatik olarak bir klasörde de toplamış gibi olacağım. Benim için oldukça güzel bir uygulama bu. Tasarım sayfasında kullanabileceğiniz bir yenilik daha göstereceğim. O da metin belgelerini ses dosyalarına dönüştürebilme özelliği. Ben böyle bir komut yazdım buraya. Daha doğrusu komut denedim. İngilizce dilinde farklı ses seçenekleri var. Türkçe'de şu an sadece iki ses seçeneği bulunuyor.
Koalaların günde 22 saate kadar uyuduğunu biliyor muydunuz?
Bilmiyorum duyuyor musunuz ama oldukça güzel bir şekilde seslendiriyor. Bir kadın bir de erkek seçeneği var. Siz de bunları deneyerek videolarınıza ve tasarımlarınıza oldukça güzel etkiler yaratabileceğiniz yenilikler ekleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.